Gidiyoruz. Arkadaşlar bir ufak kusma seansı yaşandı. İstifra diyelim. Stres, sıkıntı, viraj. Hepsi bir arada.
Uykusuzluk, açlık.
Gerçekten.
Erva'yı zorla mecburi görevi askere gönderiyoruz.
Ya, <laughs> sanki 10 yıl yokum ha.
Kanka dönmek istemeyeceksin. Dönüşte de ağlayacaksın, ben sana söyleyeyim. Türkiye'ye gelirken daha çok ağlayacaksın.
Niye böyle oldum ben de bilmiyorum.
Passengers are kindly invited to board flight number PC 1031 to Bremen. Boarding gate
Of any kind, including electronics.
Geldik arkadaşlar. İndik. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Tatlı ara sokaklar ama biraz sidik kokuyor. <laughs> Odaya giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi size oteli göstereceğim. Yemeğimizi yiyelim artık. Artık bir kendimize gelelim. Şımarmayalım. Yemek yiyelim, su içelim. Yaşamaya devam edelim. Sevilla geceleri, Sevilla pardon, Sevilla geceleri. Bekle beni. Biraz dinlendim. Şimdi dışarıdayım. Yürüyorum. Şöyle bir şehir turuna çıkayım dedim. Yavaş yavaş yürüyeyim. Sakin sakin. Çok güzel yerler buralar. Yarın da bütün gün güzel planlarım. Bugün çok planlayamadım. Çünkü halimiz yoktu. Bugün gelişine öyle bir gezeriz. Sonra yemek yer, odamıza döneriz.
Yoruldum ya. Şimdi nehrin kıyısında bir yapı varmış. Altın Kule diye geçiyor. Hatta İslami ne ya? Emevilerden, Müslümanlardan kalma bir kalıntı. Onu görmeye gidiyoruz. Burası galiba. Çok tatlılar. Yol şöyle. Bu da burada. Bu tam böyle gün batımında. Şurası parlıyormuş sanırım. En yukarısı altın olabilir. Götümden de sallıyor olabilir. Ben tam şuradaki durakta inmiştim. Şuradaki durakta inip otele geçtim. Yanı başımda böyle bir şaheserin olduğunu görmemiştim. Şimdi tekrar geldik, gördük. Bunlar niye karşıya geçmiyor kanka? Aha geçiyor. Ben de geçebilirim o zaman. Oğlum yaya geçidi orası değilmiş. Mal gibi bekliyorum orada. O nerede?
Şimdi kalktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Bir Arap restoranı var. Oraya gideceğim. Orada salata yerim. Güzel, salataları güzelmiş. İnşallah çok pahalı değildir. Ve inşallah adamla İngilizce konuşabilirim. Neyse diyeceğim ki salat, salat, salat diyeceğim. <laughs> Yemeğimizi yedik, suyumuzu aldık. Evimize, otelimize geçiyoruz. Evet, otelimiz. Hotel Simon.